Dilan Polat ve Engin Polat çifti savcılığın ardından şimdi de Ticaret Bakanlığı tarafından mercek altına alındı. Polatların güzellik merkezine yapılan denetimler sonrası şirkete usulsüz işlem cezası kesildi. Gelin bakalım detaylarına.
Uzak kalmak bana iyi gelecek.
Bir şey söyleyecek misiniz Dilan Hanım? Bir şey söyleyecek misiniz?
Engin ve Dilan Polat çifti tutuklandı tutuklanmasına ama her gün soruşturmayla ilgili bambaşka detaylar çıkıyor ortaya. Bu kez Polat çifti bakanlığın radarındaydı. Tabiplerin uygulaması gereken tıbbi işlemlerin yapıldığı tespit edildi. Güzellik şirketine binlerce lira ceza kesildi.
Bulmuşlar yolunu Dilan Polat de. Yürü!
Polatlar soruşturmasıyla birlikte Ticaret Bakanlığı güzellik merkezlerini mercek altına aldı. Güzellik merkezlerinde tıbbi işlem yapan, tüketiciyi aldatan ve bunların reklamını yapan işletmelere göz açtırmıyor. Bakanlık 13 güzellik merkezine 3 milyon 700 bin liralık ceza kesti. Bunun 347 bin lirasını Polat çifti ödeyecek. Bakanlık Dilan Polat ve Engin Polat çiftine ait D Polat Estetik Sağlık Hizmetleri şirketini inceledi. İncelemede firmanın tanıtımlardaki ifadelerin ve görüntülerin tabipler tarafından uygulanması gereken tıbbi işlemler olduğunu vurguladı.
Anlatıyorum anlatıyorum yetersiz geliyor. Anladın mı? Bir de burada deneyeyim dedim.
Bu işlemlerin ve yapılan reklamların kapsamını aştığı değerlendirildi. Reklam veren D Polat Estetik Sağlık Hizmetleri hakkında 347.128 lira para cezasıyla reklam durdurma cezası verildi.
Sana inanmıyorum.
Tanıtımlarda kuruluşun farklı isimlerle nitelendirildiği, iletişim bilgilerinde yer alan adresle ruhsatında kayıtlı olan adresin farklı olduğu görüldü.
Siz izleyip izleyip eriyeceksiniz.